İyi günler. Kantaron yağından kantaron kremi yapacağız. Malzemelerimiz 150 gram kantaron yağı, 30 gram bal mumu ve bunu koymak için bir adet boş cam kavanoz. Bu yapmış olduğumuz malzemelerimiz 10'a 2 olacak. 100 gram kantaronunuz varsa 20 gram bal mumu. Buna göre 10'a 2 ayarında. 10 kantaronsa 2 bal mumu olacak şekilde ayarını yapıyorsunuz. Biz şu anda 150 gram kantarona 30 gram bal mumu yapacağız. Önce bal mumunu yapmak için kazanımıza sıcak su. Önce suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra elimizde bulunan diğer cezvemizi içerisine bırakıyoruz. Sonra bal mumumuzu içerisine bırakıyoruz ve bir kaşıkla ısınmasıyla birlikte erime yapacak. Eridikten sonra da karışımına devam edeceğiz. Şimdi erimesini bekliyoruz. Evet, bal mumumuzu koyduk. Erimeye başladı. İyice eriyecek. Eridikten sonra yağımızı katacağız. Bal mumumuzu güzel bir şekilde erittik. Şimdi kantaron yağımızı koyuyoruz. Hemen koyar koymaz katılaşmaya başladı. Bunu iyi bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz ki komple özensin ve içerisine geçsin. Bu karışım işlemi bittikten sonra da evet, şu anda istediğimiz kıvama geldi ve çıkarıyoruz. Çıkardık. Cezvemize koyuyoruz. Cezvemizi de donduracağımız kabın içerisine koyuyoruz ve işlemimiz bu kadar. Donmasını bekleyeceğiz. Kantaron kremimizi yaptık. Evet, görmüş olduğunuz gibi sürmeye hazır. Herkese acil şifalar diliyoruz. Görüyorsunuz, bakın oluşması bu şekilde olacak. Kantaron yağımız organik, kendi topladığımız ve bal mumuyla birlikte sonuç istediğimiz şekilde mükemmel. Beğenip abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Diğer videolarda görüşmek üzere.